Şehirden uzak alanlardaki hayvanlara götürdüğüm ekmekler var. Şu anda 60 adet, yani 60 tane ekmek aldım. Şöyle bir bu çuval, bir de şu çuval 240 TL ödeme yapacağım. Şimdi de 3 kasa tavuk alıyorum.
Bunlar mı yani? Kaç kilo oldu? Toplam kiloyu da bana.
40 kilo. Bu şekilde de ödemesini yaptım. Buradaki durağım Opet abla. Buradan da yakıt alacağız. Kolay gelsin abi. 1000 liralık alabilir miyim? Allah.
AD 604. Şöyle yaz.
Ablam bu şekilde de ödemesini yaptım. Teşekkür ederim. Kesenize ömrünüze bereket. Ben yola devam. Vallahi gayet güzel olmuş. Aferin benim oğluşuma. Küpesi de burada. Çok güzel. Şu şekilde ayağına da basabiliyor. Oh, tüyü de sağlıklı. Aferin oğlum.
Bu buradaki bir köylünün köpeği. Yani güya bir köpeği. Şimdi önüme tavuk koydum. Hayvan çokça kez fazla yaşlı. Duymuyor. Çok az görüyor. Yani tüyünden çok belli olmuyor ama karın açtığını, karın çukurunu bu şekilde görün. Yani yazık ya. Onca yıl hayvan sürüye hizmet etsin. Sonra yaşlanınca tabii ki gerekli hayvan yiyecek, içecek proteini de alamayınca çöküyor tabii ki. Biz de bu şekilde elimizde olan yemekle hayvanı besliyoruz. Ama sorarsanız onların köpeği. Verdikleri bir tane kuru ekmek. Maalesef köylülerin hayvanlara baktığı vicdaniyeti buraya kadar. Yaşlanınca at ya da bakma. Bu nimeti bu hayvana nasip eden Özlem ablama da teşekkür ederim.
İnsanlar burada yaparken insanlar gidiyorlar. İnsanlar gidince hayvanlar arada kaldı.
Abi bismillah.
Şöyle işler alayım.
Şöyle abi. Aslında şunu vereyim.
Eyvallah.
Şu bir kasa. Sonra şöyle de ekmeğini vereyim abi. Şöyle taze taze.
Eyvallah.
Dünden kalma ekmek. Şöyle de maman abi.
Eyvallah. Bu et çok beklemediği için mama iyi oluyor abi.
Evet abi. Şöyle de yemek çöpün kenarlarında ekmek işte gördüm, onları da alıyorum ben abi.
Hı. Ya evet.
Asıyorlar biliyor musun?
Evet.
Ben o şekilde değerlendiriyorum abi.
Evet. Tamam abi, teşekkürler, sağ ol, Allah razı olsun.
Var sağ olasın, sen de diline sağlık abi. Ya Maraş'a gelmiyor mu abi?
Abi
Sana böyle böyle vereyim ben ya. O kadar dedim ya sana, Maraş'a falan gelsem ben sana böyle versem. Alo desen arabanı doldurur gönderirim ben seni.
ya şimdi ben burada görevliyim biliyor musun?
Aha.
Burayı ben ayrılamıyorum buradan. Benim çocuklar şimdi Ankara'da.
Evet.
Ben burada görevli olduğum için kaldım burada. Yani Maraş'a da günübirlik gelip dönmem lazım aslında.
Öyle bir şeyin olsa abi ya da ne bileyim arkadaşın, ahbabın, köylün möylün olsa ben senin o arka bagajı var ya da koltuğun üzerine güzel bir naylon da alırım sana.
Olabilir yani. He. Hı hı.
Güzelce seririm abi. Ne bileyim burada kedimi de tutarsan dişi mişi getirirsin bana teslim edersin. İşi bitince ben sana arabalarla gönderirim. Sen geldiğin zaman gönderirim. Yani kolaylık olur. Ben her zaman gelip gidemiyorum ama bu kaynakları kullanırsak sana çok yardımcım dokunur yani.
Tabii. Evet.
Hani güzel de olur.
Tabii.
Yani hatta şey de söyleyeyim. Belki buraya bir kenara böyle bir yiyecek istasyonu gibi bir şey yapabiliriz.
Ya şimdi
Şu atıyorum telin ya en son şu köşesini.
hı hı.
Şöyle söyleyeyim abi. Telin şu kadarını kestik, tamam mı? Dış içeri koyarız. Buraya da ağzı açık olur. Tamam mı abi? Köpek sen koydukça atıyorum köpek oradan yer. Yolunu başka bir şeyine devam edebilir. İstersen tabii ki. İlle de yapalım demiyorum ama senin gönlün ne dersin?
Ya evet. Şimdi zaten hı hı.
Kısırlaştıralım ki bu taraflarda kısır hayvan kalsın ki başkası da gelmesin yani.
Gelmesin.
Çünkü bunlar da onları şey yapar. Gelmemesine sebep olur. Buraya gideriz. İleride köyleri hallederiz. Şurayı hallederiz, burayı hallederiz derken hiçbir yerde doğum olmaz, yavru olmaz. Herkes kendi köpeğine sahip çıkar.
Hı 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 hı.
Beşler beşe bakarlar.
Evet.
Onun gibi kalır yani. Hem de faydamıza dokunsun.
Evet.
Hani her yere bakıyorum, her yere yardımcı oluyorum da abi. Bir anda aynı yere yetişemiyorum.
Tabii.
Orada da işte yani bu arabanın yıl senelik bakımlarını yeni yaptırdım. Bir hafta, 3 gün, 4 gün bekledi bayağı bir. Şeyini yaptırdım. Çünkü o kadar yollara gidip geliyorsun ki. Ben değil, araba dayanamıyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya ben bilirsin koltuğun üzerinde 1,5 saat bir perişanlık uykusu vardır. Uyku değildir o, biraz perişanlıktır da. Onu bile uyuyorum, onu bile şey yapıyorum ama elimden yine bir şeyler gelir yani. Her türlü yardımcı oluyorum insanlara.
Allah razı olsun.
Bir erkek köpeği böyle hormonlar abi şey yapar. Canavar gibi yapar aslında. Testosteron hormonu çok baskılayınca. Bir dişi de canavar gibi eden östrojen hormonudur.
Hı hı.
Kadınsı hormonu var ya. O hormonu bu hale getiriyor. Yoksa bu hayvanların bu hormonun bu kadar tetiklenmesiyle ya şu kadar köpek hiç kimseye bir şey yapmaz yani. Çocuğa da bir şey yapmaz da çocuklar taşlamadıktan sonra. Benim burayla alakalı en büyük korkum ne biliyor musun abi? Çocuğu orada oynar. Şu evdeki atıyorum varsayıyorum. Pezevek gıcık olacak ya. Ya da belediyeye bir şeye çatacak ya güya.
Evet.
Onu alır abi. Bunlar bilmem ne yapıyor. İşte geliyor kapısının ağzını işiyor muhabbetinden farklı bir yere çekmek için. Trilyonlarca şey yapma ihtimali de var. Böyle yerler güzel de İnşallah Rabbim iyi insan çıkarsın yani.
İnşallah. Bura bir yerleşik Düzene girse hayvanlar burada o zamana kadar baksak bunlara ve ondan sonra barınırlar inşallah.
Abi barınırlar da işte insanların şey yapması biraz meçhul ya. Onlar ne kadar şey yapacak o önemli. İşte tabii burada o kadar 7/24 kalacak insan zannetmiyorum herhalde.
Evet.
Burada bir yazcılar falan gelir diye düşünüyorum.
Yani çok az olur. Şu an köyde 3 tane aile var. Belki bu evlerin hatırına, güzelliğine
Gelir kalır, o da yoksa.
belki kalırlar.
Vallahi bir parça ekmek verdim. Mamadan daha besleyici.